Merhaba arkadaşlar. Dersimizin konusu zaman serisi analizi e, ve e, görselleştirme. Zaman serisi analizinde e, öncelikle zaman serisi nedir e, ve nelerden oluşur? Python'da bu nasıl yapılır? Görselleştirme e, konusunda e, oluşturduğumuz zaman serileri nasıl e, bunu yine e, Python'da görselleştirebiliriz? Ayrıca ikinci aşamada da e, nasıl e, hareketli ortalamalardan bahsedeceğiz. Zaman serilerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi hareketli ortalamadır. E, bundan bahsedeceğiz. E, çalışma e, ortamımız e, Python olacak. E, tabii öncelikle e, burada kodlamaya doğrudan e, giriş yapmadan önce e, zaman serisi nedir ve zaman serisi temel kavramları nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim. E, zaman serisi zaman içinde değişiklik gösteren, e, gözlem, gözlemlenen veri setine verilen isimdir. E, tabii e, günümüzde her şey zamanla değiştiği için önümüze bu çok çıkacaktır. E, çok karşılaşacağımız bir e, kavram. E, nerelerde karşılaşabiliriz? Örneğin finans, lojistik, meteoroloji, çevre bilimleri e, ve değişik birçok alanda e, yaygın olarak kullanılır. Örneğin e, borsa verilerinin e, saklanması, işlenmesi ve e, gördüğümüz grafikler e, bu zaman serilerine güzel bir örnek teşkil etmektedir. Zaman serisinin öne çıkan e, bazı özellikleri vardır. Biraz da bunlardan e, bahsedelim. E, örneğin e, frekans. Frekans dediğimiz zaman serisinin hangi aralıkta, hangi zaman dilimini, hangi tekrarlanan zamanı temsil ettiği. E, bizim örneğimizde günlük kullanıyoruz. Bu günlük olabileceği gibi e, haftalık, aylık, yıllık, hatta dakikalık veya değişik dakikalar e, söz konusu olacaktır. E, bunun dışında bir diğer özellik ise trend ya da eğilim dediğimiz, yani e, bu zaman serisi belli bir yöne, belli bir dönemde e, hareket edebilir yukarı veya aşağı şeklinde.
E, ya da yatay bir trend izleyebilir. E, ya da hiçbir trendi yoktur. Daha böyle bir e, bir aralıkta gezinmektedir. E, bunun yanında bir diğer özellik, en önemli özelliklerinden bir tanesi de rastgeleliktir ya da gürültü, noise dediğimiz kavramdır. E, zaman, bu da zaman serisi içindeki rastgele dalgalanmaları içerir ve hemen hemen bütün zaman serisinde, e, serilerinde bunu gözlemleyebiliriz. Özellikle finans ve borsa verilerinde e, bunu çok daha e, çok daha fazla e, gözlemlediğimiz ve bu zaman serilerinin daha büyük bir kısmını oluşturan bir e, özelliktir. Zaman serisi verileri genellikle yapısal verilerdir. Yani structured formatta saklanır. E, her satır bir zaman noktasına karşılık gelirken, yani günlükte her, her bir güne, e, haftalıkta her bir haftaya, dakikada her bir dakikaya gibi e, bu zaman noktasına ait özellikleri veya değerleri içerir her bir satır. E, sütunlar ise e, buradaki özellikleri, yani zaman serisinin hangi değeri veya hangi özelliğini tuttuğumuzu e, göstermektedir. Şimdi ise kodla, bunu Python koduyla nasıl yapıyoruz? Nasıl, öncelikle nasıl oluşturuyoruz? Bir örnek veri seti, zaman serisi veri seti oluşturacağız. Ve ondan sonra e, bunun üzerinde e, konuşacağız. Örneğimizde üç tane farklı Python kütüphanesi kullanılmaktadır. Pandas, NumPy ve Matplotlib bunlar. E, Pandas veri işlemede Python'un çok önemli, en önemli hatta kütüphanelerinden biri olup e, sıklıkla kullanılmaktadır. E, dediğimiz gibi bu e, veri e, yapısal veriyi, tablo veriyi oluşturmada, data frame dediğimiz veriyi oluşturmada e, ve işlemede kullanılan bir kütüphaneyken e, NumPy ise daha çok matematiksel işlemler e, için kullanılmaktadır. Bu ikisinin kombinasyonu çok güçlü bir bize e, bize bir olanak sağlar, olanaklar sağlar. Çok farklı işlerde kullanabiliriz bu ikisinin kombinasyonunu. Oldukça güçlü bir kombinasyon. Üçüncüsü ise Matplotlib. Bu da çizim kütüphanesi. Yine Python'un çok yaygın olarak kullanılan bir kütüphanesi. Ee, öncelikle bir data frame'i nasıl oluşturuyoruz? Bunu, buna bakalım kodumuzda. Örneğin e, burada görüyoruz ki e, NumPy kütüphanesinden random seed kırk iki olarak seçiyoruz. Ee, burada eğer bunu seçmezsek, random oluşturduğumuz bir şey, yani bir rakam seçmezsek e, her seferinde farklı bir, tamamen rastgele değerler olacaktır. Burada sabit bir şey seçtiğimizde e, arka arkaya çalıştırdığımız takdirde Aynı e, rast, yine rastgele seçilmiş fakat aynı kümeyi e, elde edebiliriz. Bunu sağlar. kırk iki de e, ilginç bir e, şey. Genellikle kırk iki belki dikkat etmişsinizdir, kullanılır e, bir e, seed olarak ya da çekirdek olarak. E, bunun sebebi de kırk iki e, evrendeki bütün sırları içeren e, sihirli bir numara olduğuna inanılır. Efsanevi bir numaradır. O yüzden bu seçilir. Herhangi başka bir numara da seçerseniz yine aynı e, ilk gelen random rastgele gelen veriyi tekrar kullanabilirsiniz. E, daha sonrasında ise data dediğimiz veriyi oluşturma kısmı. Burada yine Pandas ve NumPy ortaklaşa çalışmasıyla kullanıyoruz. iki bin yirmi üç yılı içerisinde başından itibaren yüz günlük frequency D dediğimiz daily yani günlük e, frekansa işaret etmektedir. E, yüz günlük bir veri oluştur diyoruz bir tarih aralığında. E, buradaki değerler ise e, yine random yani rastgele olsun diyoruz. E, ama buradaki e, enteresan bir özellik e, kümülatif toplamları kullanıyoruz. Çünkü e, kümülatif e, toplam ile bir trend, yani bu finansal verilerdeki, borsa verilerindeki e, hareketlere daha benzer bir yapı, trendleri de içinde barındıran e, bir e, veri kümesi oluşturmada işimize yarıyor. Eğer burada e, bu kümülatif değeri kullanmazsak e, tamamen daha böyle gürültü gibi bir şey karşımıza çıkacaktır. E, burada daha düzgün bir, e, daha gerçekçi bir zaman serisi oluşturmada bu e, işimize yarıyor. E, daha sonrasında yine Pandas'la data frame, bu e, yazdığımız e, data e, sözlüğünden bir e, data frame ya da bir e, tablo verisi oluştur diyoruz ve bunun da e, ilk on satırını bize göster. E, ondan sonra da ne yapıyoruz? Çizim. E, bu Matplotlib kütüphanesini kullanarak belli bir e, büyüklükte bir şekil çizdirmesini sağlıyoruz. E, ve bunun da e, iki tane değeri var. Bizim oluşturduğumuz, rastgele oluşturduğumuz bir bu zaman serisinin iki tane değeri mevcut. E, biri date dediğimiz tarih, zaman, yani ne de olsa zaman serisi onu içeriyor. Diğeri de value ya da değer e, dediğimiz, yani ne e, o gün hangi değeri görmüş bu varlık, onu gösteriyoruz. Yani bu bir e, satış yüzdesi ya da bir e, satış e, satışla ilgili çok bu kadar desimal değerler olmayacaktır. Muhtemelen bunu bir m, finansal bir değerin e, o günkü değeri olarak düşünebiliriz örneğimizde. E, daha sonra e, zaman serisi x ekseni, e, şurada gördüğümüz gibi e, tarih, x ekseni değer ise x label, y label dediğimiz x ve y'yi tanımlıyoruz ve onu da e, düzgün bir şekilde çizdiriyoruz. Şimdi bunu mesela çalıştıracak olursak bu hücremizi e, ne görüyoruz? Evet, yani deminkinin aynısı, değerleri görüyoruz, tarihleri görüyoruz. iki bin yirmi üç yılında e, bir Ocak'tan başlayarak gidiyor. İlk on tanesini görüyoruz. Burada yüz, yüz günlük bir veri oluşturuldu. Bunun şekline bakarsak işte e, x ekseninde tarih, y ekseninde değerleri görüyoruz. Böyle bir hakikaten e, gerçek bir finans verisine oldukça yakın e, bir dağılım gösteren e, zaman serisini bu şekilde oluşturmuş olduk. E, daha önce dediğimiz bu random seed'i belli bir numaraya atamazsak ne olur? Bir de onun örneğini görelim. Bunu diyezle, biliyorsunuz Python'da diyez e, o satırı işletme anlamına gelir. Ya o satır olmazsa ne olurdu? Ya bakacak olursak e, burada da bakıyoruz. Deminkinden farklı bir şey çıktı. Şimdi bir daha çalıştıralım. Yine farklı bir şey olacak bu e, rakamı atamadığımız için. Evet, bir daha çalıştıralım hatta. E, evet, yani her seferinde e, karşımıza şöyle yapıp çalıştırıyoruz daha doğrusu. Her seferinde karşımıza farklı şeyler çıkıyor. E, bizim orijinal zaman serimize dönmek istediğimizde yine kırk ikiyi seçersek sihirli numaramız olan e, ne olacak? Deminki e, demek deminki çizdiğimiz aynı e, grafiğe, zaman serisine erişmiş olduk. E, zaman serisini oluşturduk, e, çizdik, gösterdik Python'da, e, yani oldukça basit bir şekilde bunun nasıl yapılacağını gösterdik. Ama tabii basit olmakla beraber çok faydalı ve ileride bunun üzerine kullanabileceğimiz e, bir yapı. Burada görüyoruz ki e, bir e, iki tane değer geliyor. Biri tarih, diğeri e, value, date ve value, yani tarih ve içerdiği değer olarak, sakladığı değer olarak bu ikisini rahatlıkla görebiliyoruz. Bir sonraki aşamada ise hareketli ortalama, hareketli ortalamaya geçeceğiz. E, hareketli ortalama nedir? Hareketli ortalama zaman serisinde e, belli bir e, koduna da gelecek olursak e, burada ufak bir deneme yapılmış. Evet. E, Buradaki gezen değerler tabii farklı bir şey çalıştırdığımız için deminkinin kırk iki ile seçilmişin aynısını tekrar <laughs> oluşturalım. Evet. Ee, son beş değerin, daha doğrusu başlayarak, ilk baştan başlayarak beş günlük bir pencere olarak, kayan bir pencere olarak düşünelim bunu. beş günlük sürekli birer birer gidip beşer günlük son beş günün buradaki değerlerin, value sütunundaki değerlerin ortalamasını hesaplıyor. Bu ağırlıklı ortalamanın özelliği budur. Burada yani hareketli ortalama bize ne verir? Hareketli ortalama bu belirlediğimiz bir pencere boyutunda ya da look back period dediğimiz geriye bakma e, aralığında bize bir takım e, avantajlar sunar. Bu zaman serilerinin en temel özelliklerinden biridir. E, isterseniz makine öğrenmesinde kullanılabilir veya klasik zaman serisi modellemelerde kullanılan e, en temel özelliklerden bir tanesidir. Neyi verir? Bir kere bir düzgünleştirme, smoothing, yani gürültüden arındırma dediğimiz e, özelliği bize verir. E, diğeri e, modelleme girdisi olarak kullanılabilir. Yani e, eğer bu zaman serisinden bir tahminleme ya da makine öğrenmesi tarzı bir modelleme yapacaksak burada bir e, bu gürültüden arındırılmış trendleri gösteren bir e, hareketli ortalama bize önemli bir girdi ya da bir e, feature olarak e, işimize yarayacaktır. E, belli kalıpların veya e, ileriki dönemlerde alınacak değerlerin modellenmesi için kullanılabilir. E, bir diğer e, özelliği anomali, anomali tespitinde, yani outlier dediğimiz e, uç değer tespitinde e, kullanılabilir. E, anomali tespiti de outlier'da çok önemli bir özelliktir. Bazen sadece bu e, anomalinin kendisi, bazen de e, kendisi bir e, sonuçtur. Bazen de bunların e, arındırılması veya e, modellemek için bunlardan e, verinin arındırılması gerekebilir. E, o yüzden anomaliyi hesaplamak da önemli. Bir diğer kullanım alanı da e, bu zaman serisi uygulamasının anomali tespitidir. Hareketli ortalamaların e, kullanım özelliği. E, burada iki şey var, e, konu var. E, Mesela bu bu değer e, hareketli ortalama pencere boyutu dediğimiz beş günlük ortalamayı hareketli olarak hesaplıyoruz dedik. E, bunun büyük ya da küçük olması bir takım e, bize farklı sonuçlar verecektir. E, küçük olursa, küçük pencere boyutu olursa daha fazla ayrıntıyı korur ancak rastgele dalgalanmaları e, yeterince azaltmaz. E, büyük pencere boyutu ise buralara e, kodu çalıştırırken tekrar döneceğiz, ayrıntılarını göreceğiz ama büyük pencere boyutu ise daha fazla, daha düzgün bir e, gürültüden arındırılmış bir şey elde etmemize sağlarken, yardımcı olurken e, bazı ayrıntılar kaybolabilir. Tabii bu bir e, kullanacağımız uygulama veya kullanacağımız yerle ilgili e, duruma göre e, kendimiz belirleyebiliriz. Yani en uygun e, pencere boyutu, e, kayan pencere ya da hareketli ortalamanın e, periyodu ne olmalıdır? beş gün mü, üç gün mü ya da üç mü, beş mi, on mu, yüz mü? E, bu yapılacak uygulamaya göre değişiklikler gösterir. E, burada e, konum, bu, bu, hareketli ortalamaları e, nerede kullanıldığı, nasıl özelliklerini anladıktan sonra bunu nasıl e, elde edeceğiz? Bunu görüyoruz. Burada mesela e, pencere boyutunu tanımlıyoruz. Öncelikle window size eşittir beş dedik. Bunu değiştirebiliriz. Deneyeceğiz zaten. Biraz oynayacağız. E, moving average diye bir yeni bir sütun tanımlıyoruz. Ee, tabii burada da şey yapalım arkadaşlar. Bunu bir de yazdıralım, görelim. Daha faydalı olur. Ee, data frame'imizin e, ilk on satırını e, yazdır da diyelim. Böylelikle e, yeni bir dedik sütun oluşturuyor. Burada da hareketli ortalamaları e, saklıyor. Hatta bunu on değil, e, ne diyelim, yirmi, son yirmi, e, son yirmi, pardon ilk yirmi satırı göstersin diyelim baştan. E, hesaplama yöntemi de şöyle. E, Python'daki rolling e, parantez içinde e, bir rolling window size yöntemi var. Onu kullanıyoruz. İkinci yöntemimizde kullandığımız şey mean, yani hareketli ortalama. Mean dediğimiz ortalama ya karşılık e, düşüyor. Buradan dediğimiz gibi çok basit bir şekilde e, Python'un e, özelliklerini kullanarak çok pratik bir şekilde yeni bir moving average olarak e, üçüncü bir sütun olarak bunları hesaplatabiliyoruz. Aynı şekilde çizimler de daha önce yaptığımız gibi e, yapılıyor. E, buradaki tek farkı bir de e, moving average dediğimiz hareketli ortalamanın da grafikte gösterimini sağlıyoruz. Ee, yine aynı şekilde diğeri gibi e, X ekseninde tarihler, Y ekseninde de e, değerleri görüyoruz. Bu, bu sefer değerlerde hem e, gerçek değerler hem de hareketli ortalama değerlerini aynı anda göreceğiz. Evet, bu, e, bu hücreyi de bir daha bir çalıştırırsak e, görüyoruz ilk yirmi, e, ilk yirmi değeri. E, gördüğümüz gibi üçüncü sütunda bir moving average e, değeri oluşmuş. E, tabii bunun beşli bir pencere olduğu için ilk dördü boş. Çünkü hep beş geriye bakması lazım. İlk dördünde beşlik bir pencere mevcut değil. Bunlar none e, olarak, boş olarak geliyor. Tabii bu e, yine ileriki derslerimizin bir konusu olacak. Bu boş gelen pencereleri, e, değerleri nasıl doldurabiliriz veya bunlarla ne yapabiliriz? Değişik yöntemler var ama bugünkü konumuz bu değil. Görüyoruz burada mesela e, buradaki beşinci günde e, bu hareketli ortalama bir otuz üç iken, yani şu son beşin ortalamasıdır bu. Sonra bir altmış bu şekilde gidiyor. Bunu da e, grafikte de görebiliyoruz. E, gördüğümüz gibi daha böyle bir e, gürültüden arınmış, hoplamalar, zıplamalar daha da azaltılmış bir şekilde e, bu e, portakal rengi, e, sarımtırak e, renkle de hareketli ortalamamızı görüyoruz. Mavide ise gerçek değerleri görüyoruz. Şimdi ne demiştik? Burada mesela biraz oynayalım demiştik. Bu beş günlük değil de üç günlük olsa ne olacak? Bir de öyle bir çalıştıralım. Tabii ki değerler değişiyor. Ha, burada görüyoruz ki daha yakından takip ediyor. Ee, ama e, daha önce bahsettiğimiz bir dezavantajı ise yakından takip etmesine rağmen bu sefer de e, biraz fazla dalgalanmalar içeriyor olabilir. E, yani o düzgünleştirme, düzleştirme faktörü azalıyor ama e, mevcut gerçek veriyi daha yakından takip ediyor. Peki bunu üç değil de sekiz gün olarak yaparsak o zaman ne göreceğiz? Bir de ona bakalım. Ee, burada gördüğümüz ise dikkat edersek daha düzgün bir E, daha düzgün bir dağılım, daha gürültüden arındırılmış bir e, eğilim trend göstergesi. Ancak diğer taraftan ise e, burada bir hareketli ortalamanın bir şeyi var. E, bir başka özelliği var. Ondan bahsetmedik. Bir gecikme söz konusu. Yani biraz geriden, sonradan takip ediyor gerçek hareketteki e, değerleri. Bu e, pencere boyutunu arttırdığımızda e, daha düzgün, daha gürültüsüz bir şey çıkarken bu sefer ama biraz gecikme de artıyor. Yani dediğimiz gibi bunu üç mü yapacağız, beş mi yapacağız, sekiz mi yapacağız, on mu yapacağız, yüz mü yapacağız? Bu bir, bizim biraz e, ne yapacağız, neyi uygulayacağız buna bağlı. Tekrar e, ilk orijinal beş dediğimiz değere dönecek olursak, yani bu seçimi e, istediğimiz değere göre e, bize uygun, uygulamamızda kullanacağımız veya işimize ne gelecekse ona daha uygun bir şekilde belirlemek mümkün olacaktır. E, bu dersimizde e, Python'da e, zaman serisi nasıl oluşturulur? E, zaman serisi nedir? E, temel olarak e, Python'da örnek olarak bu nasıl oluşturulabilir? E, sonrasında e, nasıl çizdirilebilir? Nasıl görselleştirilebilir temel olarak? E, e, ayrıca ikinci bölümde de e, önemli, çok en önemli özelliklerinden biri olan zaman serisinin hareketli ortalamalar nasıl hesaplanır, e, ne işe yarar, nerelerde kullanılır ve bunlar da aynı grafik üzerinde e, nasıl görselleştirilebilir Python ile, e, bunları gördük. E, önümüzdeki e, derslerde arkadaşlar e, daha ilginç konularda buluşmak üzere. İyi günler.